İfadenizi almamız gerek. Az önce doktorla konuştuk. İyi olduğunuzu ve ifade verebileceğinizi söyledi. Anlatın. O kaza nasıl oldu? Bir şey hatırlıyor musun?
Evet komiser bey. Her şeyi hatırladım. Ben her şeyi açıkça anlatacağım.
Bu kadın başımı derde sokacak ama kızını da sürükleyeceğimi biliyor.
Anne, ne yapıyorsun sen? Eğer Sonal'ı ifşa edersen benim de işim biter. Onu tanıyorum. Ondan yardım istersen sana yardım eder. Yanında olur. Eğer ona zarar verirsen seni tamamen yok eder.
Malişka, eğer ben batarsam seni de götürürüm.
Aman Tanrım. Annem, annem dinlemez. Gerçeği söyleyecek. Bugün işim bitecek. Bütün hayatım hapiste geçecek. Lakshmi'nin kazasını planladığım için Virendra amca beni asla affetmeyecek. Ve Nilam teyze benim Lakshmi'den çok daha kötü olduğumu ve alçak bir suçlu olduğumu düşünecek. Ve Rishi, Rishi beni elinin tersiyle itecek ve beni hayatından çıkaracak. Onu sonsuza dek kaybedeceğim.
Söyleyin. Neden susuyorsunuz? Kaza nasıl oldu?
Orada çok hızlı gelen bir araba vardı. Lakshmi beni gördü. O beni kurtarmaya geldi. Yani yani beni kurtaracağını düşünmüştüm ama ama sonra o tamamen değişti. Onun yüzünde öfke gördüm. Oraya gelince beni kurtarır dedim ama aniden elimi tuttu ve beni kurtarmak yerine arabanın önüne doğru itti. Elini tutmak için çok çabaladım ama bana yardım etmedi. Sonra yere düştüm. Araba bana çarptı ve sonra hızla uzaklaştı.
Araba sürücüsünün hatalı olmadığını mı söylüyorsunuz? Kazadan Lakshmi sorumlu, öyle mi?
Evet.
Ayuş, sabahtan beri dua ediyorum. Umarım her şey yolundadır ve korktuğumuz şeyler başımıza gelmez.
Ne oldu? Neden korkuyorsun? Tanrı bizim dualarımızı kabul eder. Ben gördüm. Korkacak bir şey yok. Ablana kötü bir şey olmayacak. Tamam mı? Hadi gidelim.
Ne diyorsun Kiran?
Evet teyze, doğru söylüyorum. Bütün bunları Lakshmi yaptı.
Sanırım bana zarar vererek Malişka'dan intikam almaya çalışıyordu. Bu yüzden beni öldürmek istedi.
Annen seni kurtardı. Suçu Lakshmi'ye attı. Şimdi Lakshmi hapse girecek ve sonsuza dek orada çürüyecek. Rishi ile senin arana asla girmeyecek.
Hayır. Bir dakika, ben ben hiç ben hiç öyle bir şey yapmadım. Teyze, sen neden öyle söylüyorsun? Bunun doğru olmadığını biliyorsun. Araba çok hızlı geliyordu. Arkamdan gelip bana seslendin. Ben elini tutamadım. Elim kaydı. Evet, o sırada seni yakalayamadım. Ama Malişka'dan intikam almak bu bu hiç doğru değil. Ben öyle bir şey yapmadım.
Yani Kiran'ın dediklerinin yalan olduğunu mu söylüyorsun?
Evet. Ee, hayır, demek istediğim yani teyze lütfen zorla kendini. Olayı hatırlamaya çalış. Çünkü söylediğin gibi olmadı. O araba çok hızlı geliyordu ve ben... Hatta sen arkamdaydın, bana seslendin. Ben iki elini de tuttum ama sıkı tutamadım. Ellerim istemeden kaydı ve sen yere düştün. Ben kesinlikle seni itmedim. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Neden böyle söylüyorsun?
Bu ne cüret Lakshmi? Annem sadece senin yüzünden bu duruma geldi ve sen onu yalan söylemekle mi suçluyorsun?
Hayır ama ama ben ben doğruyu söylüyorum. Ben hiçbir şey yapmadım. Malişka, sen de oradaydın. Onun için ne kadar üzüldüğümü gördün. Onu öldürmek istesem neden bunları yapayım ki?
Rol yapıyordun. Kimse senden şüphelenmesin diye numara yapıyordun. Ama ne demişler? Gerçek saklanamaz. Gör işte, teyze kurtuldu ve bütün gerçeği bize anlattı.
Bunu duydun mu Rishi? Kiran'ın dediğini duydun mu?
Kiran teyze yanılıyor. Teyze sen yanılıyorsun. Lütfen olayı tekrar düşün. Lakshmi sana yardım ediyordu. Seni kurtarmaya çalışıyordu. Kendi gözlerimle gördüm. Oradan geçen arabaları durdurmaya çalışıyordu. Yardım etmelerini istiyordu. Onun amacı seni hastaneye götürüp kurtarmaktı teyze.
Rishi, annemin ne söylediğini duymadın mı? Sen hala onu yalan söylemekle mi suçluyorsun? İnanmıyor musun? İnanamıyorum Rishi.
Evet. Gerçekten yanılıyorsun teyze. Senin yanıldığından oldukça eminim. Bunu daha önce de yaptın. Daha önce de Lakshmi'nin Malişka'yı kaçırdığını düşündün. Lakshmi'yi suçladın ama bu doğru değildi. O zaman da Malişka bunu demişti.
Ama bu sefer kurban Kiran teyzenin kendisi. Nasıl yanılıyor olabilir?
Evet Rishi. O zaman yanıldım, haklısın. Çünkü o zaman kurban ben değildim, Malişka'ydı. Gerçeği sadece o biliyordu. O zaman bir hata yaptım. Ama bu sefer, bu sefer her şeyi kendim gördüm. Bunu bana kimin ve neden yaptığını çok iyi biliyorum.
Kiran, bazen görünüş aldatıcı olabilir. Yani aslında hepimiz Lakshmi'nin böyle bir şey yapmayacağını biliyoruz. Senden bir ricam var. Lütfen o anı tekrar hatırlamaya çalış. Neler olduğunu bir daha düşün.
Hayır, sen hala anlamıyorsun amca.
Ben sana mı söyledim? Kapa çeneni.
Teyze, sen çok iyi birisin. Bu yüzden daha önce sana bir şey söylemedim. Çünkü Malişka için endişelendiğini görebildim. Bir anne olarak Malişka için üzülüyordun. Ama bu sefer neden Lakshmi'yi suçluyorsun söyler misin?
Ne istiyorsun Rishi? Lakshmi suçlu olduğu halde bunu saklamalı mıyım? Şikayetimi geri mi çekmeliyim? Peki, geri çekeceğim. Onun hapse girdiğini görmek beni mutlu etmeyecek zaten. Komiser bey.
Bakın, ifadenizi böyle baskı altında değiştiremezsiniz. Suçlu cezalandırılmalıdır. Onu korursanız kanun karşısında siz de suçlu olursunuz.
Evet. Nihayet bu sefer suçüstü yakalandı. Artık kurtulamazsın Lakshmi.
İfadesini imzalatın. Bayan Lakshmi Oberoi, şu andan itibaren tutuklusunuz.
Bana izin ver. Hata yapıyorsunuz komiser bey. Lakshmi bir şey yapmadı. Aramızda konuşuyoruz zaten. Bunu tartışıyoruz. O yapmadı. Lütfen.
İfade kayıt altına alınmıştır. Gerisi mahkemede çözülür.
Lütfen komiser bey, neden anlamıyorsunuz? Lakshmi bunu asla yapmaz.
Ne kanıtlamak istiyorsanız mahkemede kanıtlayın. Kurban ifadesini verdi. Bu yüzden harekete geçmek zorundayız. Tutuklayın.
Hayır, ben...
Nasıl yaptın Lakshmi? Benim annemi. Annemi nasıl yaparsın? Bu olmamalıydı. Ama sonunda, sonunda gerçek yüzün ortaya çıktı. Neler yapabileceğini biliyordum. Ben seni zaten tanıyordum. İğrençsin.
Ama ben hiçbir şey yapmadım. Ben doğruyu söylüyorum. Ben bir şey yapmadım. Kiran teyze neden böyle söylüyor bilmiyorum. Çünkü...
Ben, ben onu kurtarmaya çalıştım. Ona yardım ettim. Babaanne, bir şey yapmadığımı biliyorsun değil mi?
Biliyorum güzel kızım. Sen doğru söylüyorsun. Asla öyle bir şey yapamazsın.
Bana yardım et baba. Lütfen söyle onlara.
Tabii kızım. Biz hepimiz biliyoruz. Sen bir şey yapmadın. Sana bir şey olmayacak. Ben yanındayım.
O zaman neden beni tutukluyorlar Rishi? Rishi lütfen gitmek istemiyorum.
Lakshmi, Lakshmi, sakin ol.
Rishi.
Lakshmi, Lakshmi ağlamayı bırak. Bu rutin bir işlem. Seni hemen kefaletle çıkaracağım, tamam?
Ama biliyorsun değil mi, ben yapmadım.
Evet, gerçeği biliyorum. Bir şey söylemene gerek yok. Hiçbir şey yapmadığını biliyorum.
Öyle mi? Annemin söylediği yalan mıydı?
Evet. Ama onun yalancı olduğunu söylemiyorum ben.
Annemin ağzından çıkan her şey kesinlikle doğru. Lakshmi buradaki tek suçlu.
Lakshmi suçlu değil.
Evet, suçlu o. Anladın mı? Ve sen kendine baksana, ne dediğini biliyor musun?
Ben ne dediğimi biliyorum ve bildiğimi de söylüyorum. Lakshmi hiçbir şey yapmadı. Suçlu değil o. Teyze, sen bir şekilde yanılıyorsun.
Yeter. Daha fazla tartışma istemiyorum.
Anne, ben doğruyu söylüyorum. Hiçbir şey yapmadım. Rishi'nin üstüne yemin ederim ki.
Oğlum üstüne yemin edip yalan söylemeye kalkma sakın. Senin uğursuzluğun yüzünden bütün ailem birçok kötülükle karşılaştı. Tekrar olmasına izin vermeyeceğim. Artık aileme kötü bir şey olmayacak. Komiser bey, götürün bu kadını.
Gidelim Bayan Lakshmi Oberoi.
Hiçbir şey olmayacak. Ben de seninle geleceğim, hadi.
Kendine dikkat et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.